Selamlar dostlarım. Bugün Ultimate Epic Battle Simulation adı altında bir tane oyun oynuyoruz. Aklımda güzel bir senaryo var. 20.000 tane zombiye karşı 300 ya da 500 tane Alman askeri ya da Amerikan askeri. İkisi arasında bir şey yapacağım. Severseniz daha değişiklerini de yapmayı düşünüyorum. Ama önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve diğer videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Hadi direkt savaşa geçelim. 20.000 tane zombi, 600 ya da 500 tane Alman askeri yok edebilecek mi? Evet, 20.000 zombiyi ben denedim ve çok fazla, çok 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 fazla, hatta 15-5 FPS'leri falan bayağı düştü ve sıkıntı oldu. Gözleri falan, gözüm falan ağrımış durumda şu anda. O yüzden 10.000 tane zombiye karşı 500 tane Alman askeri yapacağım. Sayılarını düşür biraz. Bakalım 20.000'de bayağı zorlanmışlardır. 10.000 zombide nasıl olacaklar? Hadi bakalım. 10.000 taraftar sahaya akın ediyordu. Sol köşede 10.000 tane zombi ve sağ köşede 500 tane Amerikan askeri. Bakalım kim kimi yok edecek. Fight başlasın. Alman askerleri direkt saldırıya geçmişti. Alman askerleri ilk ölümünü aldı ve ilk 20... Oha, oha lan, 70 kişi aynı. Şimdiden 200-300 kişiyi öldürdüler. Bak bu iş kızıştı. Ve garip yanını söyleyeyim mi size? 20.000 zombide de aynı FPS alıyordum. 20 FPS'te şu anda yine. 20.000 zombide de 20 FPS alıyordum. Şu anda 10.000 zombide de 20 FPS alıyorum. Bu FPS çok garipleşti. Ben daha bir de şimdiden 2000 kişiyi aldılar, 8000 kişi kaldı. Baya alırlar lan bunu. Belki alırlar ha. Baya yakınlaştırmıyorlar ha. Allah Allah. 10.000'i denedikten sonra bir de 20.000'i yine deneyeceğim bakalım. FPS çünkü aynı geldi. Garip hissetti bana biraz. Ha, bayağı da hızlı alacaklar gibi. 2 dakika biter herhalde bu. Çünkü bayağı bitti lan zombiler. Allah Allah. <laughs> Çok garip. Son 1000 tane adam kaldı. Zombi kaldı. 1500, 1400, 1300, 1200, 1100. Ha, bitti lan. Şuradakiler kaldı sadece. Ha, şurada birkaç tane zombi kaldı. Onlar da yavaş yavaş ölüyorlar.
Aynen. Zombi şu anda bitti. Tamam mı? Şuraya bak be. Şimdi. Evet. Karşılaşmaya hoş geldiniz. Sol köşede iskelet savaşçıları, 20.000 tane iskelet savaşçıları. Sağ köşede ise 500 tane Alman askeri. Bakalım Alman askerlerine iskelet kılıcı mı yoksa iskelet askerlerine Alman silahı mı denk gelecek? Şunların koşuşunu gerçekten merak ettim. Canları kaç? Ha, 200 canlı. Evet, ilk killlerini aldılar Alman askerleri. 400 kill aldılar. Hala iskeletlerden bir kill bile yok. Bakalım savaşın sonunda evine kim ulaşacak? Büyük ihtimalle iskeletlerin evi yok ve yok etmeye devam edecekler. Ama Alman askerlerinin bir kocalarının, karılarının olduğunu düşünüyoruz. Hadi bakalım. Şurada bir hareketlilik var. Kameramız oraya çekerse. Oo. Alman askerleri yakınlaştırmıyorlar. Bildiğin hatlarını cesurca, onurlu bir şekilde koruyorlar. Yerlerde bir ton ölü iskelet askerleri olduğunu görüyoruz. Bakalım Alman askerleri bu savaşı kazanacaklar mı? Hakikaten lan alıyorlar ha. Benim 4000 tanesini aldılar ve 3 tane kayıp verdiler sadece. Vay. Ama geriye 16.000 tane var. Gelişe baksana. Tabi burada askerleri görmeyen bir ton zombi, iskelet adam var. Alman askerlerinden 20 tane ölüm var. Bayağı. <laughs> 6000 kişiyi de aldılar. Savaşı kazanacaklar gibi ha.
Neyse biraz hızlı modda görelim. Çünkü oyun FPS hem düşmeye başladı hem de benim ağzım yoruldu. Hızlı moda geçelim. Geçelim. Bu bildiğiniz burayı apayrı bir şey yapmışlar. Kendilerine sığınak yapmışlar. <laughs> Peki kaç kişi kaldı acaba merak ettim. 217 tane Alman askerine karşı 6000 tane iskelet kalmış. Evet, daha demin bayağı sıkıntı çıktı. Normalde pozisyonlarını korudukları için ölüler üst üste bine bine onları kapattı ve <laughs> zombiler onlara ulaşamayacağı hale geldi. Çok saçma bir durum oluyor bazen. O yüzden 20.000 zombi siliyorum ve yani aslında komple clear diyeyim. Haritayı değiştireceğim. Harita burası olsun. Yani bura nasıl bir şey bilmiyorum ama bu şurada yol olması lazım. Şuraya yol. All clear diyorum. Festive Santa. Festive'i merak ettim ben. İki Festive'i birbiriyle savaştıracağım. 250'şer gruplar halinde. Bunlar nerede şimdi? Burada. Şurada savaşsınlar abi. Artık Festive neyse. Şöyle ikisi de atak olsun. Diğeri de burada. Festive neyse ona bir bakalım hatta. Son savaşımız olsun. Aha Noel Baba'ymış lan.
Ha, Festive Noel Baba'ymış. Santas dediği. İyi. 250 Noel Baba'ya karşı 242 Noel Baba savaşsınlar bakalım. Oha be, 60 FPS falan görmeye başladım. Bakalım. Buradan saldırmıyoruz mu yani? Neyse. Ben sinematiğe alıyorum. Biraz hızlı çekimde izleyelim. Savaş bittikten sonra görüşürüz. Evet. Sonunda bitti. Oo, gerçekten gözüm ağrımaya başladı ya. Çünkü ben 2 saattir falan video çekiyorum şu anda. 2 saati geçti hatta. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Emeğime değdiğini düşünüyorum. Sevmişsiniz tabi. Sevmediyseniz emeğime değmemiştir. <laughs> Boşuna uğraşmışımdır. Yani size daha fazlasının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.